Merhaba Mert Bey ve Melis Hanım, teşekkür ederiz. Benim sorum arsa alım satımında kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Nereden alınmalı, bu konuda detaylı bir kitap ve tavsiye var mıdır demiş Barış Bey.
Bunun kitabı yok Barış Bey. Maalesef bu biraz yine aynı şekilde tecrübeyle olan, yıllarla, araştırmayla olan, biraz da yaşamayla alakalı. Ne kadar çok zamanda alım yaparsanız, hata yaparsanız doğruları öğreniyorsunuz. Burada önemli olan bir an önce başlayıp hata yaparak doğruyu öğrenmek. Hata yapmak istemiyorsanız da biraz daha böyle analiz yapmak. Analiz nedir? Aynı borsa gibi, teknik analiz ve temel analiz gibi iyi bir yer, iyi bir fiyat önemli. Teknik analiz size iyi fiyatı belirler. Temel analizde iyi hisseyi belirler. Arsa işinde de aynıdır. İlk önce iyi bölgeyi ve iyi konumu bulacaksınız. Ondan sonra da o konumun iyi olması önemli değil. İyi fiyatı. Yani Etiler bugün kötü yer mi? Şahane yer. Ama 10 milyon dolara 1000 metrekare yer alırsanız Etiler'de para kazanamazsınız. Etiler'de 10 milyon dolara bunu alacağınıza 1 milyon dolara belki herkesin Allah'ın dadığı yerde, dağı dediği yerde 1 milyon metrekare yer alırsanız servet yaparsınız. Yerden çok fiyat da çok önemli. Dolayısıyla alırken, satarken aldığınız fiyata ne derler ya, alırken kazanmak, alırken kazanmak çok önemli. Bir de bir beklentisi olması lazım. Aynı borsa gibi çok benzer çünkü borsayla matematik aynıdır. Beklenti olması lazım. Nasıl bir hisse artar, niye artıyor? Çünkü bedelsiz verecek beklentisi var. İyi kar getirecek beklentisi var. Bir şirket var şimdi bedelsiz verecek diye arttı arttı arttı, açıklandı, şimdi uçtu. Niye? Çünkü beklentisi vardı ve gerçekleşmeye doğru uçuyor şimdi. Bir yerde tabii o da duracak. Aynı şekilde arsalarda öyle. Orası imara açılacak, burası gelişecek beklentisi varsa ya da burada bir turizm tesisi olacak beklentisi varsa, burada bir istihdam olacak, bir fabrika gelecek beklentisi varsa onu sizden sonra da biri çok rahat alır ve fiyatlar artmaya devam eder. Beklentili olan yerleri doğru fiyatla almak bu işin en önemli şeyi diyorsun.
O yüzden de kısa vadeli düşünmemek gerek.
Tabii kısa vadeli düşünmek lazım.
Hep söylediğimiz gibi.
Hiçbir şey için kısa vadeli olamaz.
Evet.
Yarını göremezsiniz. Biz de bilmiyoruz.
Evet, diğer bir sorumuzu alabilir miyiz? İyi yayınlar dilerim Mert Bey ve Melis Hanım demiş Fatih Bey. Dünyada gerilim tırmanırken fiziki varlıklara sıkı sıkı sarılmak lazım diye düşünüyorum. Ne güzel bir şey söylemiş.
Doğru tabii. Doğru. Yani zaten o yüzden işte böyle durumlarda altın genelde hareket eder. Gümüş de hareket eder. Çünkü taşınabilen acil durumlarda insanların düşünsenize şimdi öyle bir kötü dönemde yanınıza bir şeyler alıp giderken altın, gümüş, eğer çok paranız varsa da pırlanta alır, taşırlar insanlar. Dolayısıyla bu durumlarda da fiziki varlıkların olması çok önemli.
Güzel bir soru, konuya değindik aslında Fatih Bey sayesinde, teşekkür ederiz. Diğer bir soruyu alabilir miyiz? Yine çok soru var gibi gözüküyor. Çok teşekkür ederiz bu arada. Araya bir teşekkür notu girelim. Biliyorsunuz geçmişte borsa pek performanslı değildi. Dolar bazlı yıllarca düştüğümüz oldu. Enflasyon döneminde borsamız hızlı yükseldi fakat tekrar yıllarca yatay seyretmeyeceğimizin garantisi yok. Borsanın gelecek performansı hakkında ne düşünüyorsunuz demiş Küçük Yatırımcı isimli izleyicimiz.
Bir kez bakın borsalar sürekli artmaz. Amerikan borsası yaklaşık 2-3 yıldır aynı yerde. İşte başka borsalara da bakarsanız Almanya'ya bakın. Yani gelişmiş ülkelerde zaten borsa böyle sürekli uçmaz.
Uçan siz olmalısınız. Yani sizin doğru şirketler bulup para kazanmanız lazım. Yani bir şirket var Amerikan borsasında %1000 artmış ama endeks öyle artmamış. Dolayısıyla bu şu an Türkiye'de son 2 yıldır olan şeylerin çoğu enflasyon nedeniyle, ucuz para politikası nedeniyle olan bir artıştı. Normal sağlıklı bir şey değil, sürekli olmaz zaten. Yani bu borsaya girenler bunu çok normal karşılıyor ama bu endeks 7000 ise böyle her yıl %100, 200, 200 artacak diye bir şey yok. Bunun bir sonu vardır. Ama burada önemli olan bu değil. Burada önemli olan son 2 yılda bütün şirketler genel olarak gitti. Burada önemli olan işte o yüzden fonlar çok önemli, iyi şirketler seçmek önemli. Belki önümüzdeki 5 yıl boyunca endeksimiz yüzde dolar bazı %30, %40 gidecek. Çok gitmeyecek ama içinden 10 tane şirket 1'e 10 yapacak, 1'e 20 yapacak. Mühim olan onları bulabilmek. Yani çünkü bütün endeks aynı gitmesi demek herkesin aynı başarıyı göstermesi demek. Öyle bir sistem yoktur dünyada. İyi şirketleri seçmek önemli. Yani bu olaylar sonucunda örnek veriyorum petrol şirketleri mi daha avantaj sağlayacak? Altın şirketleri mi daha çok fayda sağlayacak? Silah şirketleri mi daha fayda sağlayacak? Bunu gören, bunları alanlar kazanacak. Bunu görmeyenler veya tam tersinde kalanlar da kaybedecek. Daima böyledir. Ekonomiyle ilgili, faiz politikalarıyla ilgili öyle. Faizler bir değişir. Şu an bir faiz düşüşü olur mesela. Orada çimento gibi, konut gibi sektörler çok harekete geçer. Faizler artar, başka sektörler harekete geçer. Dolayısıyla borsa böyle şey gibi düşünmemek lazım yani. Borsa endeksi aynı kaldı, ben para kazanmıyorum. Hayır. Doğru fonlar. Bakın ilk başta programın başında gösterdik. Tekrar seyredebilirsiniz sonra. Endeks %1 artarken bir fon var ki %9,5 artmış. Yani bu fon niye sizin olmasın? Bu hisseleri niye siz bulmayasınız? Bunu bulabilmek önemli. Bizim işimiz de bu zaten. Buna uğraşmamız lazım hepimizin.
Diğer bir soruyu alabilir miyiz? Selçuk Bey, 2001 ve 2008 krizlerinde parayı değerli metaller dışında ne korudu? Şu anda böyle bir krizde değil miyiz? Yine altın mı çözüm?
O dönemlerde petrol de çok kazandırmıştı. Çünkü böyle durumlarda bir kaygı oluşunca insanlar petrole yöneliyorlar. Dolayısıyla daha önceki savaşlarda ve böyle gerilimlerde, bölgesel gerilimlerde de hep bu olmuştur. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım ama tabii en yine sağlam liman adı her zaman olduğu gibi altın oluyor. Ama şeyde de baktığımızda bu Ukrayna krizinde de mesela altın inanılmaz çok da artmadı. 2070'lere kadar geldi. Orada tekrar durdu. Tabii orada çünkü bir şekilde o bir durum stabil olmaya başladı. Dolayısıyla bunu gözlemlemek lazım. Yani bu işin nereye evrileceği, ne kadar evrileceği ona bakmak lazım. Ama genel mantık olarak baktığınızda insanlar böyle durumlarda nakite hızlı dönüp yanında taşıyabileceği varlıklara daha çok önem veriyorlar. O da işte altın, gümüş ve pırlanta oluyor.
Evet, diğer bir soruyu alabilir miyiz? Gökhan Bey, araba almak için doğru zaman mı? Biraz daha bekleyelim mi demiş. Sıfırda kampanyalar başladı. İkinci elde de fiyatlar normale dönmeye başladı. Siz olsanız ne yaparsınız? Geçen hafta da konuşmuştuk aslında ama.
Bana sorarsanız çok zor bir soru. Ben mümkün olduğu kadar arabamı değiştirmem. 2005 model araba kullanıyorum. Değiştirmeyi de saçma görüyorum. Çok da güzel gidiyor arabam. Niçin ben arabamı değiştireyim? İlk önce onu sorun. Bakın önemli olan soru şu. Arabayı gerçekten değiştirmek zorunda mısınız? Ne gerek var? Kullandığınız araba sizin işinizi görüyorsa araba arabadır. Ne gerek var? İlk önce onu sorun. Yok Mert Bey, araba mutlaka değiştirmem lazım. Gitmiyor. Başka problemlerim ya da ilk defa alıyorum diyorsanız tam o soruya o zaman öyle cevap vereceğim.
Ya da ilk defa alıyor diyelim.
O zaman durum farklı. O zaman da Yine sıfır araba almak kolay değil. Sıfır araba alacağınız paraya doktordan derler ya, doktordan, <laughs> öğretmenden temiz 5-6 yıllık bir araba alın. O geri kalan parayı bu dediğim gibi fonlara yatırın. Bakın dün bir istatistik yayınlandı. İsmini vermeyeceğim reklama girmesin. Türkiye'deki, dünyadaki en büyük markalardan birinin arabasını 4 yıl önce alsaydınız 400 bin liraydı o araba. Ya da 3 yıl önce, neyse rakamlar orada var. 400 bin liralık araba şu an 2 milyon olmuş. 5 kat artmış. O arabanın Türkiye'de distribütör olan şirketi alsaydınız o 400 bin liranız 20 milyon olmuştu. Dolayısıyla arabaya bütün paranızı yatıracağınızda bir tık düşük araba alın, bir tık eski araba alın. Onun yerine gidin o parayı doğru yatırımlara koyun. Yarın gün 5 tane araba alırsınız o parayla. Arabaya bütün paranızı bağlamayın.
<laughs> Bunu her hafta konuşuyoruz aslında. Çünkü bu dönem çok merak edilen de bir şey. Teşekkür ederiz. Bir diğer sorumuzu alabiliriz. Ali Bey de demiş ki işim gereği aylık ortalama 20 ila 30 K arası yatırım yapıyorum. Bunları daha çok hisse senetleri, fonlar ve emtialar üzerine yapıyorum. Sizce doğru mu yapıyorum demiş.
Bence gayet doğru gibi gözüküyor.
Sepet yapmış aslında hep konuştuğumuz.
Sepet yapmışsınız. Hisse senetlerinde doğru seçebiliyor musunuz onu bir düşünün. Sadece onu düşünün. Yine diyorum elimdeki istatistikler çoğu insanın doğru hisseleri seçemediğini gösteriyor. Geçmişe bir analiz yapın. Son bir yılda ben analize çok önem veriyorum. Yani son bir yılda bakın endeksten fazla mı getiri kazanmışsınız? Endeksten fazla getiri kazanmışsanız zaten beni bile seyretmenize gerek yok. Siz bu işi bitirmişsiniz. Ama endeks %70 artarken örnek veriyorum. Siz %50 ile kalmışsınız total sepette. Sizin bu işte bir eksiğiniz var demek ki. Demek ki sizin bu işi daha profesyonel yapan bir fona destek almanız veya işte daha çok kendinizi geliştirmeniz çok önemli. Genelde de maalesef böyle olur çünkü nedeni var. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, sizin ne kadar birkaç program seyretseniz de veriye ulaşmanız sınırlıdır. Ama büyük fonlar bütün veriye daha çok ulaşır. Veri de her şeydir. Veri de parayla alınan bir şey. Şimdi adamın var parası belki ayda 30 bin lira ödüyor ama 3 bin lira 5 bin lira veriye, o bilgileri alacak verilere ödeyemiyor. Onu yatırıma koyuyor. Ama öbür tarafta kocaman bir şirket var. Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden bütün veri akışı. Amerika'daki bilmem neredeki veri akışı. Dolayısıyla onların sizden daha iyi performans göstermesi çok normal. Dolayısıyla kendinizi bir analiz edin. Bir dahaki haftaki programa mesela o soruyu soruyorum. Bir analiz edin özellikle borsada. Bu endeks bu kadar artarken totalde siz endeksten fazla mı kazanmışsınız, az mı kazanmışsınız?